Çocukluk fotoğrafından ünlüyü tanı oynayacağız. Başladık. Kimdir? Ben imkanı yok bulamam. Çağ yardım et.
Zeynep Bastık bu bence.
Bence de.
Katılıyorum size. <laughs> Zeynep Bastık olduğuna inanıyorum.
Evet, doğru.
Evet, Zeynep Bastık. Şimdi sıradaki ünlümüze geçelim.
Yok. Sıfır. İmkansız. Bilmem.
Bir saniye dur ya, bir dikkatli bakalım önce.
Benim gözüm de görmüyor ki, yakından bakmam lazım. <laughs> Serenay Sarıkaya.
Ben nasıl bilmem?
Ceyda yapılan gibi.
Hayır.
O hiç alakası yok.
Ceyda abla özür dileriz.
Ceyda abla.
Benzemiyor mu?
Seni seviyoruz. Sıradakine geçiyoruz.
Afra Saraçoğlu.
Ha, evet.
Maşallah bir fotoğraf gelseydi bir görseydik böyle şey yapsaydık.
Direkt aynı çünkü.
Geçtim bunu da.
Bu Ferdi Kadıoğlu bu.
Emin miyiz?
Herhalde öyle, bilmiyorum. Aa evet.
Futbol camiası Çağan.
Oralarda varız.
Evet, sıradaki. İmkanı yok. Ben böyle kendi fotoğrafım bile olsa.
Aras Bulut İynemli.
Aras Bulut, Aras Bulut doğru.
Ecrin'e katılıyorum.
Doğru.
Evet.
Serenay Sarıkaya'ya benziyor ama değil galiba.
Bu da
Bu kim ya?
Yok, bende yok.
Bu sanki yok.
Aa.
Çıkmaz da kesin bilindik biri bu bence.
Burcu Biricik falan.
O tarz bir şey çıkacak bence.
Yani Serenay'dan devam edelim.
<laughs> Ama Serenay Sarıkaya dediğimde bana böyle baktınız.
Serenay Sarıkaya. O tarafa hiç bakmayacağım. Ben ne zaman oraya baksam hep eksiye düşerim.
Bitti.